Değerli dostlar, anneler, babalar, çok güzel mekana geldim. Tarsus'tayım. İki tane böyle ahiretlik usta efsane eski usul lezzetler hazırlıyor. Mekan da zaten eski usul. Niyazim teşekkür ederim. Şöyle hızlıca videoya bir girelim. Mekanı şöyle geriden bir göstereyim. Burada dayılar, mayılar böyle. Eski Tarsus'un tarihi bir mekanındayız. Bak, bina zaten tarih. İçeride de böyle çok değerli ustalar var. Giriyorum. Mekan ciciş. Ya şu mekanlara bayılıyorum ben ya. Hayalimdeki, hayalimdeki dükkanı yapmış iki kafadar. Burada lezzet. Bunların işi gücü lezzetle kafayı sıyırmış bunlar. Gelsinler diyor buraya, ben akıllarını alayım. O e, misafirlerimi delirteyim diyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş
Kolay
Selam, hoş
geldiniz abi.
gelsin yakışıklı
geldiniz, hoş
Merhaba.
ustalarım.
geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah'ına kurbanım hemen. Bak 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 bak. Hemen müziğe başladı. Mahmut Ustam değil mi?
Evet abi.
İsmi güzel Mahmut Ustam. Kolay gelsin.
Buyur abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yakışıklı ustam.
Hoş geldiniz.
Ocağı güzel ustam. Bu ne ya, ben bunu anlamadım ya. Burada tarihi bir şey var ha. Böyle bir tapınağın şeyi gibi sanki, sütunları gibi.
Evet.
Ee,
Mekan çok güzel ya. Kaç yıldır buradasınız?
yirmi.
yirmi yıldır beraber misiniz?
Evet.
evet.
Allah'ın birliklerinizi bozmasın. Şimdi ben
Teşekkür.
Amin.
çok acım. Tarsus'a geldim. Ee, ne yiyeyim? Ne, ne güzel. Hepsi güzel görünür ama şu dolabı bir açalım mı?
Tabii.
Ya bakar mısın? Hazırlığını yapmışsın. Şimdi kıyman var. Orada ne var abi?
Kuşbaşım var.
Of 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 kuşbaşı. Şurada beytin mi şu?
Tavuk kebabı.
He tavuk. Abi
Evet.
Evet.
bir dakika, ben müsaadenle şöyle bir alayım hele şunu.
Tamam.
O tavuk kebabı.
Tavuk kebabı da bu bir şeyler yapmışsınız ha.
Aynen e,
Buna bir, bir
İç, iç,
kebap gibi.
dokunuşlar yapmışsınız.
iç olarak aynı.
Aç aynı.
Adana kebabın içi.
Bak tabletler var üzerinde. Kuyruk yağı var.
Tabii.
Of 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 şöyle bıraktım.
Bu ciğerimiz.
Ciğerin de mis. Bak hele ne yapsak ya, nasıl bir şey yesek. Acım hepsinden canım istedi birden görünce. Bana karışık yap.
Tamam.
Karışık yap bunlardan. Birer şiş istiyorum. Tavuğu almayalım, kıyma alalım, kuşbaşı alalım, ciğer alalım, tamam.
Tamam. Tamam.
Kıyma, kuşbaşı, ciğer, tavuğu da inşallah bir dahaki geldiğimde yerim Ahmet Ustam.
Olur abi.
Ee, açıkta yiyorsunuz.
Evet, dışarıda masaya servis olarak açarsan bir görelim.
Tamam, tamam. Tamam.
Şimdi şurada ustam daha önce bir siparişi vardı.
Evet.
Bunlar kuşbaşıların mı?
Evet, kuşbaşı abi.
Böyle beş şiş veriyorsun.
Evet, beş şiş on sekiz lira.
on sekiz lira.
Evet.
Vallahi fiyat uygun.
İki ekmeğe sarıyoruz, iki lavaşa sarıyoruz.
Of, isterse üç olur, dört olur.
Evet, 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 evet.
Burada işçi emekçi kardeşlerim çok. Neresindeyiz Tarsus'un şu an bana Mahmut Ustam bir anlatsana.
Evet. Eski buğday pazarı.
Eski buğday pazarı.
Evet.
Ticaret odasının arkası.
Ticaret odasının hemen arkasındayız böyle. Şurada bir kazı alanım var sanki. Burada bir sanki tarihin de üzerinde duruyoruz şu an, değil mi?
Evet. Kazı işi yaptı. Evet abi.
Oh böyle mis gibi koktu ha. Bak sumağın da geldi.
Çok çok. Bana biraz da naneden koyar mısın buna? Değil mi?
Evet. E, masaya gönderdiğimde katarım.
Nasıl yap? He. Heh, tamam.
Bütün müşteriler istemiyor.
Süper olur vallahi. Sen bunu kuşbaşı dürüm mü hazırlıyorsun? Dürüm için mi hazırlıyorsun bunu?
Evet.
Hmm, çok güzel. Çok çok güzel. yirmi yıldır berabersiniz.
Evet.
Evet.
Akrabalık var mı?
Kardeşlik.
Kardeş.
He, kardeşsiniz.
Tabii.
Tamam.
Evet.
Tamam, pardon, ben orayı kaçırmışım. Ben orayı kaçırmışım. Böyle genelde işçi emekçi kardeşlerimiz geliyor. Uygun fiyatlı. Servis olursa kaç lira oluyor?
Evet. Evet. Servis kırk lira oluyor. on şiş atıyoruz servise.
Oo, şişi gramajı fazla oluyor ama.
Evet, on şiş.
Hmm. Hmm.
Domates, domates, biber pişiriyoruz.
Vallahi bana heh, şöyle. Şimdi sizin bu Tarsus'a geldiğimiz zaman ekmekler hemen değişiyor. Bizim Adana'da e, tırnak bile kullanıyoruz.
Evet, bizim açık ekmek. Evet.
Siz bunu ne diyorsunuz?
Açık ekmek.
Açık ekmek kullanıyorsunuz. Heh.
Evet, mayasız bu ekmek.
Mayasız.
Evet.
Oo bak. Çok iyi ya. Yağlar hiç boşa gitmiyor değil mi usta?
Hayır hayır, gönder göndermemeye çalışıyoruz.
Bunlar bak ne olur. Heh, milli servet. Bunlar
Evet, ayrıyeten bir lezzet verir.
ekmeğe de alacaksın tabii. Bazı ustalarımız böyle soslar sürer bunun üzerine. Sizde var mı öyle bir şey?
Evet, Antakya tarafında var. Hayır, bizim burası sevmiyor.
Ha, siz onu yapmıyorsunuz. O harbiye dürüm dediğimizde var.
Evet, evet. Bizim burası o kadar sevmiyor.
Şimdi dostlar Ekim ayındayız ama ustam kısa kollu giy, kolsuz giymiş hatta. Ocağın başında kafanı at. Pek böyle kalın giyinmeyi sevmiyorsun herhalde.
Evet. Hayır, kışın da aynı.
Ha, bak böyle. Şu bunlar yanmasın ha ustam, bak bunda kuruyor.
Hayır, hayır, yanmaz, yanmaz.
Oo, çok pişmiş mi istiyordu?
Onlar akıllı.
Heh, çok pişmiş mi istiyordu?
Normal istiyorlar. Çiğ fazla yemiyorlar burada.
Normal. Sen bunu çek ustam.
Esas.
Etlerini de hazırla. Devam edelim sonra. Hmm, şöyle bir onu.
Evet.
Of of of. Heh, zamanı geldi herhalde. Şimdi öyle çektim, bu gitti. Sadece soğan mı koyacaksın salata?
Yok, domatesli yiyorlar burada.
He, domatesli yiyor. Bana.
Evet.
Ha, çok iyi. Sen bunu yap. Gönder. Biz de kendi yemeğimize başlayalım. Ee, şöyle bir seçim yaptım ben dostlar. Kuşbaşılar, ciğerler, kıymalar. Mahmut Usta bunu ocağa verelim. Böyle yavaş yavaş pişsin.
Evet.
Sen bizim salatalarımızı mı hazırlayacaksın bir taraftan?
Evet.
Ee, çırptı şişini de. Közlenmiş domates olacak.
Evet, yanında olacak.
Biberimiz olacak.
Evet.
Hmm. Of. Hı. Hı. Şimdi ateşini de hazırlıyorsun. Belki bu ocakta kaç yüz kebaplar pişirdin değil mi? Kaç bin, kaç bin tane kebaplar gitti.
Evet, evet. Ama eski işler yok şu anda.
Değil mi? Maalesef her şeyin fiyatı her gün artıyor.
Hayır. Evet, eski işler yok.
Ee,
Mangal hiç boşalmıyordu, full.
maşallah. İnşallah olur, inşallah olur.
Daha önce.
Ben güveniyorum.
İnşallah olur ama bu krizden dolayı yani ortalık pek güzel değil.
Ha. Şöyle şunlar pişsin bakalım.
Ama on sene geçiyor.
Of ustam var ya, nar gibi oluyor, nar nar. Uy kuzum. Zırh kıyması değil mi? Kıymanda.
Evet, evet.
Yüzde yüz kuzudur değil mi?
Evet.
Çok iyi. Çok çok iyi. Ustam da orada müziğe, müziğe devam ediyor. Oy kuzum. Allah'ım size birlik güç versin. Birbirinize sahip çıkın vallahi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Heh. Ezmemiz de hazır. Bunların artık yağlarını mı alacaksın, direkt çekeceksin mi?
Yok, yağlarını alacağım.
Yağlarını bir al. O yağlar bak ne olur. Boşa gitmesin ne olur.
Hocam,
Heh.
Yok, gitmeyecek.
e, ezmeyi de biraz nane atayım mı?
Of kat vallahi çok güzel olur. Çok çok güzel olur. Ezme. Naneyi yakıştırıyorum ben, böyle güzel bir rehası var.
Gerçekten güzel oluyor, evet.
Sizin naneler de maşallah kürek gibi. Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Şuna baksana. Güzel, çok hoş nane yani. Tam kurutmalık.
Kok, kok. Tabii kokusu da farklı.
İşte bu YouTube kokuyu vermiyor. YouTube şu kokuyu verse millet delirir zaten ekranın başında. Şurada şu kokuları alsalar aklı gider. Vallahi. Ben diyorum bak, şu iki adamın hayatı Netflix'te oynasın. Vallahi yok satar. üç bölüm, dört sezon, beş sezon çekilir bu adamlar. Heh.
Bak ya.
O dürümünü göndersen arkadaşım.
Hemen kim aradı?
Ben şimdi müsaadenle yavaşça çeviriyorum.
Kapatayım mı?
Şey geldi şey. Evet şey.
Şuna baksana ya. Dövmesini yaptıracaksın şunun. Şunların dövmesini yaptıracaksın.
Alo.
Çok iyi. Heh.
Efendim.
Benim çok pişmesin zaten. Suyu seli kaçmasın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Buyur canım.
Heh. Şimdi fırın da herhalde yakında. Tazecik ekmekler.
Evet evet, sıcacık.
Bu bizim açık ekmeğimiz Tarsus'un.
Evet.
Heh. Şimdi geliyor yavrular. Heh. Heh. Yağları alınsın, o yağlar boşa gitmesin. Çok iyi.
Ne, içeceklerden ayran mı şalgam mı?
Vallahi şalgam içerim ya. Şalgam da el yapımı herhalde.
Tabii.
Hmm.
Siz ayran? Tamam.
Oh.
Aç şu şeyi, tavuğu ver şeye.
Şimdi domatesimiz de geliyor en son.
Tavuk kimin?
İçeride şeyin, Ömer'in arkadaşı.
Tamam ustam, ben masaya oturuyorum. Sen bunları gönder, üstünde ört. Oy kuzum. Heh, üşümesinler. Yazım. Yazım şunu bir çek ya. Şu ekmeklere baksana. Pasta. <laughs> En mutlu an. En mutlu ana geldik. Şimdi hangi birinden başlasam şaşırdım. Biraz kimyon alabilir miyim ustam?
Tabii.
Biraz kimyon alayım şu kuşbaşını. Şöyle bak Niyazi ne yapacağım şimdi seyret.
Kimyon pul biber ver oradan.
Ekmeğe üçlü aldık. Ekmeğe üçlüyü aldık. Şöyle şunu çektim. Şu kuşbaşılarını burada yok ediyorum hemen. Şunun üzerine örtelim. Bak. Bunların tüyoları öğren Niyazi bunları bak.
Yavrular üşümesin.
Of, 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 of. Ha, bunu, bunu atmayacağız, dur. Buna pul biber atacağım şöyle azıcık. Burası böyle esnaf kardeşlerimizin geldiği, işçi kardeşlerimizin geldiği bir mekan. Burada lezzet kaçınılmaz olur, kaçınılmaz. Burada lezzet kaçamaz. Hmm. Çok iyi. Bir şalgam tadına bakalım. Mahmut Usta, şalgam bu mevsimden sonra güzelleşir artık.
Evet.
Kışın daha güzel olur.
Evet evet. Doğru söylüyorsun.
Hmm.
Ekmek istiyorum.
Çok çok iyi. Bir de çatal alabilir miyim, çatal? Hmm. Ahmet abi burayı nasıl bulacaklar bir anlatsana.
Bak yan tarafımızda meşhur olan yer kolej.
Nasıl gelecekler buraya? Kolej var.
Kolejimiz var.
Heh.
Mersin Caddesi'nden veya Adana, Adana Caddesi'nden gelirken bu sokağı takip eden doğru hiçbir yere sapmayacak.
Heh. Büyük bir otopark var yanında. Otoparkın hemen yanındayız.
Tabii, tabii.
Hmm. Şimdi böyle küçük mekanların şöyle güzelliği oluyor. Her şey taze taze geliyor dostlar. Böyle yapıp da bekletmiyorlar. Hmm. Kuşbaşı gitti. Hmm. Şu çok şöyle ekmek yemeyelim bu sefer. İki ekmek alıyorum. Ciğerleri şöyle bir gönderelim bakalım. Vallahi.
Kaç ekmek aldın?
Hmm.
On, on.
Hmm. Kimyonu salatayı koyduk. Bunun şöyle bir zehirini alalım. Salatayı şöyle bir limonlamak istiyorum. Ho ho. Yenir ama ya. Harika. Müzik de başladı arkadan. Vallahi keşke şunun M P üçü çıksa da artık indirsek telefona. Çok iyi.
Hmm. Dostlar ben kıymayla devam edeceğim. Aklımı bilincimi yitirmek üzereyim zaten. Ustam, ellerinize sağlık.
Efendim.
Sen bizi doyuruyorsun. Allah seni hiç aç bırakmasın.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler diliyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Afiyet mübarek olsun.
Dostlar şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Kalmayın yavrular. Hadi bakalım görüşürüz.